Merhaba, İçindeki Çocukla Bağlantı Meditasyonuna hoş geldin. Bu seansımızda içimizdeki çocukla bağlantı kurarak güvende olduğunu ve koşulsuz sevildiğini hissettireceğiz. Hazırsan başlamak için rahat bir pozisyonda otur veya uzan. Bedenini en rahat haline getir ve gözlerini yavaşça kapat. Burnundan derin bir nefes al ve nefesi burnundan sakince ver. Bu şekilde birkaç tur nefesler alıp ver. Nefes verişler giderek yavaşlarken izin ver zihninde sakinleşsin. Güvende olduğun bu alanda giderek rahatlıyorsun. Bu derin rahatlama halindeyken kendini bembeyaz, sakin bir alanda hayal et. Burası tamamen sana ait. Güvenli ve huzur dolu bir yer. Bu beyaz alanda hafifliyor ve rahatlıyorsun. Yavaşça kendinin 4-5 yaş halini, o minik seni gözün önünde canlandır. Nasıl görünüyor? Yüzünün ifadesi nasıl? Giysisi nasıl? O halini gör. Belki gülümsüyor, belki biraz utangaç, belki de biraz kırılgan.
Olduğu haliyle karşında duruyor. Onu tüm gerçekliğiyle gör. Bu senin saf, masum, sevgi dolu yanın. Geçmiş anılarda saklanan, belki de uzun zamandır unutulmuş olan o çocuk. O küçük seninle berabersin. Şimdi ona yavaşça yaklaş. Göz göze gelebilmeniz için çömel ve onun gözlerine bak. Onunla bağlantı kurmak için sesli veya içinden bu konuşmayı tekrarla. Merhaba içimdeki küçük ben. Seni görmezden geldiğim, unuttuğum, yok saydığım ve koruyamadığım anlar oldu. Her an için özür dilerim. Artık seni görüyorum. Seni korkutan, üzen her şey geride kaldı. Artık ben buradayım. Güvendesin. Seni koşulsuz seviyorum. Başka biri olmana gerek yok. Olduğun halinle tam ve mükemmelsin. Onu ne kadar özlediğini ve onun seni ne kadar özlediğini hisset. Ona kocaman sarıl. Sevgi ve güven haliyle sarılmanın ikinizi iyileştirici hissine odaklan.
Bu konuşmadan sonra onun yüzündeki masumiyete ve saf sevgiye bak. Artık onu gördüğünü ve hatırladığını biliyor. Güvende ve sevildiğini hissediyor. Sen de onun güvende ve mutlu olduğunu biliyorsun. Şimdi yavaşça ayağa kalktığını hayal et. Onu asla bırakmadığını ve bırakmayacağını bilmenin güveniyle onun neşeyle oyun oynamaya gidişini izle. Mutlu, neşeli ve güvende olduğu haliyle. Yavaşça çıkıyoruz. Burnundan derin bir nefes al ve sakince nefesi ver. Nazikçe el ve ayak parmaklarını oynat. İçindeki çocuk ile bağlantı kurmanın sevgisini ve güvenini hissederek hazır olduğunda gözlerini nazikçe açabilirsin. Bu çalışmayı güçlendirmek için hayal ettiğin yaştaki halinin resmini görebileceğin bir yere koyarak bu çalışmanın etkisini arttırabilirsin.